Çocuklar, bugün matematik etkinliğinde biraz sizinle yazma ve tanıma çalışmaları yapmak istiyorum. Çalışmamıza geçmeden önce beşerli ve onarlı hep birlikte sayalım istiyorum. Bir tekrar yapalım. Hazırsanız başlayalım. Bana eşlik etmeyi unutmayın ama. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90 ve 95 ve 100. Evet çocuklar, teşekkür ederim. Şimdi onarlı sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. İsterseniz çalışmamıza başlayalım. Bir tane boş bir kağıda ihtiyacımız var. Bu kağıda sizlerden 1 ile 30 arası rakamları yazmanızı isteyeceğim. Tabii ki yazarken aralarında boşluk bırakmayı unutmayın. Sonrasında benim söylemiş olduğum sayıları sizler daire içine alacaksınız. Bakalım sayılarımızı, rakamlarımızı hatırlayabilecek miyiz? Unuttuklarımız var mı? Bugün bu çalışmayı yapacağız sizinle. Evet, başlayalım isterseniz birlikte yazmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. Evet çocuklar, bakın ben birden 30'a kadar yazdım. Eğer sizler de yazdıysanız şimdi benim söylemiş olduğum sayıları daire içine almanızı isteyeceğim. Evet, 2. 2 rakamını daire içine alıyoruz. 5, Evet. 7, 9, 12, 15, 18, çiftli sayılara geçtik. 21, 23, 26, 28 ve 30 çocuklar. Evet. Ben söylemiş olduğum sayıları daire içine aldım. Ve sizler de bu yapmış olduğunuz çalışmayı bizlere göndermeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın.